Herkese selam efendim. Nasılsınız? Umarım keyifler şahanedir, bombadır. Ben bugün size süper bir tarifle geldim. Benim çok özlediğim bir tarif. Hani böyle annemler Türkiye'den gelirken soruyorlar böyle, kızım ne istersin, canın ne çekiyor, işte bavula koyalım. Benim tek istediğim şey. Size biraz ipucu vereyim mi ne? Taaaazeler burada, gevrekler burada. Sıcak simit tarifi geliyor. Size şimdi şahane ekşi mayalı hakiki simit tarifi vereceğim. Niye hakiki diyorum? Çünkü pastane simiti ile sokak simiti bence çok farklı. Sokak simiti daha böyle gevrek oluyor, daha kabuklu oluyor. Pastane simiti daha böyle poğaça ile simit arasında oluyor, böyle daha ekmeksi içi. Ben açıkçası özlediğim lezzet sokak simidiydi. O yüzden ekşi mayamı aktifleştirdim, geldim. Hemen size neler yaptım öncesinde ve neye ihtiyacımız var hemen anlatıyorum. Şimdi malzemelere hemen göz atalım. Ne var? Unumuz var. Yarım kilo undan yapacağım. 6 tane simit çıkıyor yarım kilo undan. Siz bu benim verdiğim tarifi çarpı 2 çarpı 3 artık evdeki simit yeme potansiyeline göre arttırıp azaltırabilirsiniz. Su kullanacağım. Yaklaşık 270 gram. Bütün gram ve bardak ölçülerini bardak ölçüsünü yaklaşık olarak yazacağım. Açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. 10 gram tuzum var. Birazcık zeytinyağı kullanacağım. Ve aktifleşmiş ekşi mayam, ondan da 100 gram kullanacağım. Sorular oluyor, ön mayanı nasıl hazırladın diye. Çok kısa ondan bahsedeyim. Ön mayamı nasıl yaptım ben? 20 gram ana mayamdan aldım. 40 un, 40 suyla besledim. İçine çok azıcık da böyle bir tatlı kaşığı kadar da bal koydum. Bal koymamın nedeni böyle simidimde çok ekşi bir tat istemiyorum. Hamuruma şeker katmaktansa mayamı hazırlarken bal katmayı tercih ettim. Aklınızda olsun. Şimdi öncelikle 270 gram suyumu koymakla başlıyorum. Gördüğünüz gibi aktif maya böyle içi bu şekilde olması lazım. Güçlü maya böyle oluyor. Buradan 100 gram koyuyorum. Şu şekilde mayam yüzüyor. Gayet güzel baloncuklar çıkıyor. Beyaz ekmeklik unumu ilave ediyorum. 500 gram. Burada 10 gram tuzum var. Normalde tuzu sonra ekliyorduk. Ama bu direkt yoğrulup bir süre dışarıda kaldıktan sonra dolaba gireceği için uzun fermentasyonda bir sorun olmuyor. Direkt tuzumu da ilave ediyorum. 10 gram. Şöyle bir çorba kaşığı kadar da zeytinyağımı koyuyorum. Şimdi karışımımı makineme aldım. Makineyle ilgili de soranlar oluyordu. Makinede nasıl yoğuruyoruz diye. Hem örnek olmuş olur. Bu birazcık sert bir hamur olacak ekmek hamuruna göre. Çünkü suyunu az koyduk. Şöyle başlatıyorum. Bakalım bir 5-6 dakika düşük ayarda yoğurmaya bırakıyorum.
Şimdi güzel 5 dakika böyle makine yoğurdu. Ama tabii makine çıktı, yiğitlik bozuldu mu? Bozulmadı. Şimdi ne yapacağım? Birazcık da elimin lezzeti geçsin, değil mi? Şöyle hamurumu alıyorum. Tezgaha alacağım. Bu hamur normalde hani ekmek hamurunda da aynı malzemeleri koyuyoruz. Fakat suyu az koyduğunuz zaman, yani sert bir hamur olacak. Simit hamuru öyle oluyor, aklınızda olsun. Eğer bardakla veya göz kararıyla yapmak isterseniz kararı şimdi göstereceğim. Hamur kıvamını açabilirsem. Şöyle hamuru size göstereyim. Zaten böyle löp diye düştü. Yani şöyle hiç ele yapışmayan böyle sert bir hamur olacak. Hatta benimki belki yumuşak bile olmuş olabilir. Biraz un alacağım. Şöyle yoğurma için de fikir göstereyim istiyorum. Hani şöyle dıştan içe alıp böyle elinizin ayasıyla şöyle yoğurursanız gayet güzel olur. Kolay bir hamur. Yoğrulması çok kolay. Böyle elinin altında kaymak gibi kayıyor. Çünkü cıvık bir hamur değil, ekmek gibi. Şöyle güzel bir 5-6 dakika yoğurursanız harika olur. Ben makineyi kullandım ama gene makinesi olmayanlar için göstermek istedim. Benim pamuk kalbim <laughs> dayanamadı. Her türlü ulaşılabilir bir tarif olsun. Yani tartısı olanlar, olmayanlar, makinesi olanlar, olmayanlar, herkes kolaylıkla bu simiti yapacak. Buna katlama da yapmayacağız. Hani zaten katlama yapılacak pek bir şey olmuyor. Ne yapacağım ben bunu? Birkaç saat dışarıda bırakacağım. Şimdi havalar ısınıyor. İzmir, Antalya yanıyorsunuz biliyorum. Mayıs ayı. O yüzden dışarıda böyle birkaç saat tutun. Hani birazcık böyle maya kendine gelsin. Ama baktığınız coşar gibi oluyor. Hemen buzdolabına alın. Ben de şimdi plastik kabımı aldım. Hemen zeytinyağı alıyorum. Şöyle zeytinyağımı koydum. Güzel, ele yapışmayan bu sert hamurumu da şu şekilde kabıma koyacağım. Bizim ev şu anda serin, soğuk. O yüzden bir 3-4 saat dışarıda tutacağım bunu. Hani böyle bir mayalansın, bir aktifleşsin, böyle bir kendine gelsin. Ondan sonra buzdolabına alacağım. Bütün gece buzdolabında mayalanacak. Yarın da güzel bunu porsiyonlayıp simit şekline verip pişireceğiz. Şimdi 15 saat buzdolabında kalan hamurumun son hali. Şöyle çok güzel kabarmış. Gözenekleri görebiliyorum. Altında da şahane kabarmış. Şimdi onu parçalara ayıracağız.
Ömrümüzden bir gün daha geçti. Ekşi mayalı hamurumuz oldu. Bir gün dolapta bekledi. Güzelce kabardı. Şaka bir yana yani şu bekletme işi cidden çok önemli. Beklettikçe fermentasyonu tamamlanıyor, ön sindirimi tamamlıyor. Böyle mideyi rahatsız etmeyen, gluten hassasiyeti olan insanlar için şahane bir ürün çıkıyor. Şimdi simitimizi porsiyonlayacağız. Şimdi tartımı aldım. Şöyle maşallahı şöyle şu kenara koyayım. <laughs> Maşallah tabağım. Çok seviyorum bu tabaklarımı. 140 gramlık 6 tane beze yapacağım. Şimdi bakalım şöyle. Çok böyle hamuru söndürmeden alıyorum. Bakayım gözümün kararıyla şu 140 tutacak mı? 146 fena değil, böyle 140-146 gibi şöyle bezelere ayıracağım. 126. Şöyle 154. Şaban'ın filmdeki bakkal gibi hissettim kendimi, böyle gramla yapan. <laughs> 1 gram 1 gram koyuyordu ya, pirinç miydi o koyduğu? 128. 152. 140. Tamam. 140 gramlık şöyle 6 tane bezemi hazırlıyorum. Şimdi tamam, 6'ya böldüm bezelerimi. 140-145 gramlık şöyle kafes şeklinde elimi yapıyorum. Koyuyorum tezgaha. Böyle bastırmadan elimin ayasıyla onlara böyle bir toparlıyorum. Bu elim de böyle. <laughs> Bu el de böyle olacak ama. Hafif şöyle uzatıp şu şekilde şöyle uzun. Hani önemli değil şu anda şekli. Sadece bir yarım saat dinlendireceğiz bu şekilde. Fitil yapması kolay olsun diye. Şöyle şu şekilde koyuyorum. Buraya böyle dizdim. Üstünü örteceğim. Bir yarım saat bekleyeceğiz. Sizi gene ocak başına aldım efendim. Hamurlarımız 30 dakika dinlenirken biz de o arada işte sokak simidini sokak simidi yapan susam detayındayız. Kavrulmuş susam olması gerekiyor. Benim buradan aldıklarım böyle beyaz susam. Onları güzel şimdi normal teflon tavada böyle 1-2 dakika renkleri böyle altınla böyle kahverengimsi arası böyle bir şey olacak. Yakmadan tabii ki de bir renge kavuşacak. O kokusu, o lezzeti ona gerçek simit tadını verecek inşallah. Bakalım.
Şimdi susamlarımı kavurdum. Gayet güzel. Şu rengi aldı. Siz de böyle yapın. Hani ne çok yansın ne çok beyaz kalsın. Bu kıvam gayet güzel oluyor. Çünkü fırında da bunlar renk alacak. Şimdi pekmez sosumu hazırlıyorum. Pekmez sosu için şöyle bir kaşık pekmez. Hani benim 6 tane simidim için yeterli. İçme suyumu ona koyuyorum. Güzel açmanız gerekiyor pekmezi, yoksa simit böyle yapış yapış olur. Şöyle pekmezi suda güzel çözdürüyorum. Tamamen böyle dağılması lazım. Ne yaptık? O arada hamurları dinlendirirken şöyle susamları tavada böyle bronz bir renk aldırdık. Güzel. Bakın, birazcık daha soğuyabilir. Pekmezimi hazırladım. Bir kaşık pekmezi yarım çay bardağı suda böyle güzel sulandırdım. Şimdi bunlardan fitil yapacağım. Simit şekillendirme bir sürü şekil var. Hangisi elinize kolay geliyorsa, sadece neyi nasıl yaparsanız sonucu nasıl olur onu anlatacağım. Yani şunu demek istiyorum. Mesela fitili çok ince yaparsanız daha böyle kabukumsu bir simit olur. Hani bazı sokak simitleri öyledir ya, sırf kabuktur. Öyle yapabilirsiniz. Biraz daha kalın tutarsanız içi birazcık daha etli olacaktır. Şöyle yapıyorum. Tezgahıma koydum. Şöyle açarken, açamıyorken <laughs> şöyle ortadan uzatarak fitilimi yapıyorum. Şöyle tutup çekebilirsiniz. Şöyle. Şöyle alıyorum, uzatıyorum. Nasıl kolayınıza geliyorsunuz? Yani bunun bir tane doğrusu yok. Sadece şöyle yaparken elinizle şöyle uzatarak yapın. Tezgaha aldım, uzatıyorum. Uçlarını inceltmeyin çünkü uçlarını en son birleştireceğiz. Onu göstereceğim. Birleştirirken bir kapama yapacağız. O yüzden çok ince olursa o kısmı böyle yanabilir. Aldım. Koydum bu şekilde. Görünüyor mu? İki elimi ters yöne şöyle çevirdim. Kapattım. Elimin ayasıyla oraya incelttim. Ama hepsi böyle bittiği zaman aynı eşit şekilde dursun. Hafif üstüne de bastırabilirsiniz. Şu şekilde. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Bir sürü, bir sürü şekli var. Gene iki tane fitil yapalım. Nasıl kolayınıza geliyorsa tekrar iki tane fitil yapacağım.
Pekmeze koyarken içinde bekletmeyin. Sadece şöyle batırıp, hatta kalın yerlerini hala varsa ince kalın yerler şöyle açıp susama batırabiliriz. Şöyle gene elde son bir şeklini verip şöyle alıyorum. Güzel pekmeze buluyorum. İsterseniz inceltip tepsiye koyarsınız. İsterseniz küçük şekilde koyarsınız. Mesela bunları bir kısmını büyük yapalım. Şöyle incelteyim. Şöyle açıp tam böyle sokak simidi genişliğinde açtım. Tepsiye koydum. Fırınımı şimdi 200 dereceye açtım. Alt üst ayarda pişecek. Fansız olacak. Alt üst ayar ve pişerken altına bir kap su koymamız gerekiyor. Buharla pişecekler. Fırınım ısınırken yaklaşık 20-25 dakika tepsi mayasına bırakacağım. Ondan sonra fırına. Bir kap suyumu koydum. Simitlerim 20 dakika bekledi. Hemen şu şekilde koyuyorum. Bir fıs fıs, şöyle fıs fısınız varsa buhar olması için. Görüyor musunuz buhar? Bu buhar. Onların böyle kapattık. Yaklaşık 40 dakikada piştiler. Son 10 dakikasını biraz dereceyi yükselttim. Üzerlerini kızarttırmak için. Alttakini böyle üste aldım falan. Zaten herkes kendi fırınını bilir nasıl pişirdiğini. Çıtırtısı. Bilmiyorum size geliyor mu sesi? Şöyle kopartıyorum.
Şahane. İç dokularını kontrol ettik. Dediğim gibi şekil verdiğiniz zaman şöyle ince bir şekilde açarsanız daha böyle kabuklu, daha böyle gevrek bir simit olur. Daha küçük, etli yaparsanız içi daha ekmeksi olur. Nasıl canınız çekiyorsa daha gevrek çekebilir, daha böyle ekmeksi olabilir. Tamamen son şekille alakalı. İnşallah bu simit, ekşi mayalı simit videom hoşunuza gitmiştir, faydalı olmuştur. Herkes evinde kolaylıkla bu şekilde simitini yapabilir. Kanalıma abone olmadıysanız hemen konuyu topluyorum. Abone ol tuşuna basarsanız bir yanda bir tane zil var. Ona da dokunduğunuz zaman yeni videolardan haberiniz olur. Like yaparsanız çok mutlu olurum. Bir de böyle güzel yorumlar, sorular varsa da aşağıda yorumlar kısmında buluşalım. Seve seve hepsini cevaplarım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.